Her işin bir püf noktası var. Bu püf noktalar da ancak ve ancak usta çırak ilişkisiyle öğreniliyor. Ee, şimdi ben tabii edebiyat araştırmalarını bilerek girmedim. Ee, sadece bazı hocanın yazılarını önceden okumuştum. Ee, ama bütün bunları derslerde öğrendik. Kaplan Bey metnin kendisine önem veriyordu. Bu İngilizlerin de yaptığı bir şeydi. Onun için ben liseden biraz aşinaydım. Yani ben bir edebiyat tarihini okumakla yetinemiyorum. Orada metinleri görmek istiyorum. Nitekim kendim bir edebiyat tarihi yazma teşebbüsüne giriştiğim zaman metin alıntılarından, metinlerden çeşitli alıntılar yapmaktan kendimi alamadım. O metinleri görmeden tasavvur edemiyorum o yazarın ne demek istediğini. Kendi özetim bana yetmiyor veya bir başkasının özeti yetmiyor. Ee, Kaplan Bey'in de bir sözü vardı zannediyorum, onu Francis Allen söylemiş. Kaplan Bey onu çok tekrarlardı. Ee, Aristo'yu Aristo hakkında yüz kitap okumaktansa Aristo'yu yüz kere okumak daha önemlidir. Gerçekten öyle. Çünkü kaynağa gittiğiniz zaman kaynak sizi aldatmıyor. Halbuki onun hakkında yapılmış olan her bir yorum başka bir ayna görevi adeta görüyor. Bütün o yansımaların ışığında siz bambaşka bir Aristo ile karşılaşabilirsiniz yüz kitabın sonunda. E, bu birçok yazarımız için de e, doğrudur maalesef. Yorumlar çünkü e, yorumu yapanın görüş ve e, duygularını da e, içine alır. Mehmet Kaplan e, çok disiplinli bir hocaydı. E, ve disiplin çalışma alanında çok önemlidir. Bir e, iş dışında arkadaş olabilirsiniz ama iki arkadaş bir yerde çalışırsa mutlaka o işin gerektirdiği otoriteyi ve disipline muhtaçtır. Kaplan Bey'de bir kere ben bunu gördüm. Her işin bir püf noktası var. Bu püf noktalar da ancak ve ancak usta çırak ilişkisiyle öğreniliyor. Yoksa e, çırağın ben oldum demesiyle olmuyor. Şimdi Kaplan Bey'le gerçekten yıllar yılı yan yana odalarda oturduk. Her sıkıntımızda gidip ona sorma imkanım vardı. Gördüğüm her güzel şeyi ona okuma fırsatım vardı. Ve bu okumalarımız arttıkça, yani tabii ben arkadaş diyemeyeceğim ama bir çeşit fikir arkadaşlığına dönüşüyor. Aradan yirmi yıllık bir süre geçince e, Mesela benim tiyatroya olan düşkünlüğüm Kaplan Bey'inkinden fazlaydı. Ama Kaplan Bey o kadar olgun bir hocaydı ki e, bazen bir eser üzerinde anlaşamazdık. Şiddetli bir tartışma sonucu nihayet o benden daha yumuşak bir insandı. E, getir bakayım şu kitabı bir daha okuyayım der ve arkasından o kitabı o tartışmaların açısından okuduğu için hakkında bir de olumlu yazı yazardı. Yani ama bunu çok az hocada görebilirsiniz. Yani e, Türkiye'de üniversitelerde öğrenciler hocalarına soru sormaktan, hocalarının fikrine katılmamak e, cüretini göstermekten genellikle uzaktırlar. Siz iyi yapmışsınızdır, siz yaptınız, nasıl olsa iyidir. Hayır, ben de ya- yanlış yapabilirim. Sen yeni bir şey getiriyor musun bana? Ben onu öğrencilerimde çok özledim. Çünkü o şey bende vardı ve Kaplan Bey de onu beslemişti rahmetli. Yani izin verirdi itirazlara. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu YÖK'ün seminerlerinde şimdi mecbur tuttuğu seminerlerden önce bizim kendi e, gönlümüz, gönüllü olarak düzenlediğimiz seminerlerimiz vardı. Oralarda hepimiz aklımıza gelen bazen en saçma şeyleri de söylerdik. Ve çok da zevkliydi o dersleri, e, unutamam. Çünkü tartışma ortamı olduğu zaman bir konuda ne kadar değişiklikler olabileceğini, en yakın arkadaşınızın bile sizden ne kadar farklı düşünebileceğini görüyordunuz. E, ve müsamaha fikri de ancak o zaman doğuyor. Aksi halde saçmalamışsın deyip e, onun kitabını bir kenara atabilirsiniz. Ama hayır, saçmalamıyor. O da kendi e, görüşü açısından bir şey anlatmaya çalışıyor. E, tabii ben gerçekten çok şanslıydım. Rahmetli babam da çok ilgilenirdi. Yani ben ilkokula babamla başladım. Doktoramı onunla bitirdim diyorum. Her okuduğum kitabı mutlaka ona da gösterirdim. Birçoğunu o da okumuştur. O zaman ne oluyor? Evde de bir ortak hava esiyor. Sonra mesela Kaplan Bey'in sevmediği bazı yazarlar vardı ama ben onları severdim. Ee, Dil, Öztürkçe konusu yüzünden e, hayli araları açılmış olan Nurullah Ataç bunlardan biriydi. Ama bana hoca hiçbir zaman bir yasak getirmedi. Ataç'ı okuma gibi bir şey söylemedi. Bilakis ben hatta bir yazıda, Ataç'ın bir yazısı o kadar Kaplan Bey'in görüşlerine <laughs> benziyordu ki o bölümü aldım. Onun bir iki kelimesini değiştirdim. Hocam size bir şey okumak istiyorum. Bilin bakalım kim yazmış bunu.
Okudum. Allah Allah dedi. Ben mi yazmışım acaba? <laughs> Hiç onu unutamam. Çünkü bunlar belirli seviyeye gelmiş, ortak yazarları okumuş aydın kişiler. Elbette ortak görüşleri olacak. Birdenbire silkip atmak mümkün değil. Aramızda sonra uzun yıllar böyle bir latife konusu olmuştu. Böyle şeyleri yapmak çok hoşuma gidiyordu. Mesela İngiltere'ye gitmiştim ben. İngiltere'de Frank Kermode isminde birisi Shakespeare ve Siyaset diye bir konferans verdi. Çok ilginç bir e, konferanstı ama asıl başlangıcını ben ilginç buldum. Kermode e, son İngiliz seçimlerinde İşçi Partisi ve Muhafazakar Parti'nin sağlık vaatlerini okuyarak başladı. Bütün seyirciler güldüler. Ben gülemedim çünkü bilmiyordum şeyin, onların uyandırdığı çağrışımı. Sadece şunu fark ettim, ikisi birbirinin aynıydı. Başka kelimeler kullanarak aynı şeyleri söylüyorlar. Ee, tabii böyle bir havayla Shakespeare'deki siyaset fikrine girince e, daha da cazip oluyor. E, bunu dedim ki ben de yapabilirim bunu dedim evde. Ve o tarihlerde çok tartışılan köy kent, tarım kent, tarım köy, köy kent projeleri. Onlarla ilgili iki paragrafı, tabii bazı onların da anahtar kelimeleri vardı. Onları hüviyet ifade, ifşa eden, onları değiştirmek suretiyle okudum. Bilin bakalım bu kimin, bu kimin diye. Bir babam, iki deneyim var. Birisi Kaplan Bey, birisi babam. İkisi de yanıldı. İkisi de aynı dediler. İkisi de aynı ama ikisi de neredeyse birbirini öldürmek isteyen, yok etmek isteyen iki ayrı partiye ait. E şimdi bu, biz bu gibi e, eğlence haline getirdim derken bunu kastediyorum. Bu eğlence haline getirmek bir çevre meselesi, e, çevreyi gerektiriyor. Benim bugün bunları yapacak çevrem yok. E, onun için de öyle şeyler yapamıyorum. E, ama çok da eğlenceli oluyor aynı zamanda. E, onlara da, onlar da bir şeyleri fark ediyorlardı herhalde. Yani bana nereden bu saçmalıkları yapıyorsun, nereden aklına geliyor bunlar demediler hamdolsun. <laughs>